Herkese merhabalar. Ben itü Blockchain Kulübü'nden Farhat ve bu videoda sizlerle birlikte React Bootcamp'ine başlıyoruz. Ee, bildiğiniz gibi YouTube kanalımızda Solidity ve testlerle ilgili bir video serisi yayınlamıştık ve şu an e, diğer videolarla da o serimizi devam ettiriyoruz. Fakat e, Web üç tarafında e, frontend yazmak isteyen arkadaşlarımızı da e, düşünmek amacıyla böyle bir seri başlatma kararına geldik. E, bu seride e, Web üç tarafında nasıl geliştirme yaparsınız, kontratlarla nasıl iletişime geçersiniz e, ve state management'ı nasıl doğru bir şekilde yaparsınız, e, onu göstermeye çalışacağım sizlere. E, İnternette çok fazla React serisi olduğu için e, React tarafına çok fazla girmeyeceğiz. Başlangıç e, React tarafına çok fazla girmeyeceğiz. Ama e, ben anlattığım zaman, e, Web üç tarafını anlattığım zaman da React ile ilgili detaylı bilgiler vermeye çalışacağım elimden geldiği kadarıyla. Her ne kadar React'e çok fazla giriş yapmasak da e, React'ın temel kullanacağımız şeyleri tekrar etmek istiyorum. Ve buraya da e, React içerisinde yazılmış bu e, built-in hook'lar ve ek, ek olarak biz bu hook'ları nasıl kullanarak kendi hook'larımızı yazarak yazarız, onu öğrenmeye çalışacağız ilk videomuzda. Evet, isterseniz başlayalım. Ben bir React repository'si oluşturmuştum e, önceden week bir diye. E, Create React App ile de bir React e, projesi initialize ettim. E, her şeyi kaldırdım şu anlık. Sadece boş bir ekran gözükmekte. E, öncelikle hook'lar hakkında biraz temel bilgi vermek istiyorum. E, hook'ların çıkış tarihi aslında React on altı nokta sekiz ile olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Eskiden class komponentlerde state management e, yapabiliyorduk. Yani state kullanabiliyorduk. Fakat e, React on altı nokta sekiz ile birlikte e, artık functional komponentlerde de e, state kullanabiliyoruz ve functional komponentler daha kısa ve daha e, flexible olduğu için biz e, functional komponentleri kullanmayı daha çok tercih ediyoruz React'ta. E, artık class komponentler neredeyse hiç kullanılmıyor. E, hook'lar da bizim aslında bu e, functional komponentler içerisinde class komponentlerin feature'larına ulaşmayı ulaşmamızı sağlıyor. Yani bir, bir nevi e, o feature'ları e, functional komponentlerde de bizim için available yapıyor. İlk başta beş tane hook'la başlayacağız ve daha sonra custom hook'ları nasıl yazarız, bununla ilgili konuşacağız. E, Random User A P I e, belki bilenler vardır. Çok kullanılan bir e, free A P I. Buraya sorgu atarak custom hook'la buradan data çekip e, kendi application'ımızı nasıl render ederiz, onu göreceğiz. Yeni başlayanlar için biraz komplike gözükebilir. O yüzden Eğer React tarafında çok daha bilgili değilseniz e, bir temel React videosu izleyip en azından orta seviyelere kadar gel gelmenizi öneririm sizlere. Çünkü bu hook'lara hakim olursanız sizin için çok daha rahat olur e, kodları anlaması ve ileride de yazması. E, ama ben bu hook'ların üzerinden tekrar tekrar geçeceğim ve nasıl kullanıldığını hep birlikte göreceğiz aslında. Use state, use effect, use ref, use callback ve use memo. Bu beş hook'umuz bizi genellikle kurtaracaktır her zaman. Use state ile başlamak istiyorum öncelikle. Use state e, class komponentlerden sonra dediğim gibi functional komponentlerde artık state kullanabilir hale geldik. Ve bunu kullan, kullanabilme sebebimiz aslında use state. E, use state hook'undan e, iki değişken döner. E, bunları biz array destructuring ile e, direkt çekebiliriz. İlk değer bizim değişkenimiz, ikinci değer de bizim e, setter'ımız oluyor. Yani bunu normal bir değişken ataması gibi düşünebilirsiniz. İlk başta e, bir e, değişken tanımladınız ve daha sonra o değişkeni bir yerde değerini değiştirmek istiyorsunuz. Fakat e, amaç burada komponentin tekrar mount olması. Yani siz başka bir e, siz bu şekilde yaparsanız e, kodunuzun içerisinde komponent tekrar mount olmadığı için e, tekrar mount olmadığı için aynı değeri göreceksiniz ve ekran güncellenmeyecek. Ama useState kullanırsanız ilk başta buna beş değeri verdiniz diyelim. Daha sonra e, burada bir butonla e, buna on click eventini atayarak e, set value on dediniz ve e, button'a bastığınız zaman e, değeri on yapacaktır. Evet, burada hook'ları çağırdığımız için hata veriyor. E, şöyle yapalım. Mesela week biri e, buradan value diye değiştirelim. Week beş oldu. Button'a bastığımızda week on olarak set e, state'imiz update'lenmiş oldu ve komponent tekrar yüklendiği için e, bu e, state update'i burada görmüş oluyoruz. E, useState çok kullanacağız. O yüzden e, bu konuya hakim olmanız e, bence çok önemli. İkinci olarak da useEffect'ten bahsetmek istiyorum. UseEffect içerisinde iki parametre almakta. İlk parametresi çalıştırmak istediğimiz fonksiyon, ikinci parametresi de bir değişken array. Bu array içerisinde verdiğimiz value'lar değiştiği zaman bu fonksiyon tekrar mount olacaktır. Tekrar çalışacaktır, pardon. Fonksiyon bir kez çalışmasını istiyorsak bu array boş tutmamız yeterli olur bizim için. Şu an mesela burada bir console log yapalım.
Ve e, fonksiyonun bir kez çalıştığına emin olalım. Biz konsolda iki kez göreceğiz hello'yu çünkü e, development modda e, React strict mode çalıştığı için konsola iki kez e, çıktı vermekte. E, gördüğünüz gibi sayfayı yenilediğim zaman e, iki kez hello görüyoruz ama aslında strict modda çalıştığı için şu an böyle. Yani bu fonksiyon aslında bir kez çalıştı. Ben value'yu e, bu e, değişken array'in içine verdiğim zaman value değeri değiştiği zaman tekrar bu fonksiyon run olacaktır. Butona basıyorum. Gördüğünüz gibi state güncellendi ve e, işte console log fonksiyonu tekrar çalışmış oldu. E, use effect e, genelde fonksiyonları bir kez çalıştırmak için veya birkaç kez herhangi bir değer değiştiği zaman çalıştırmak için kullanılır. Aynı zamanda da e, use effect'i A P I sorgularında çok fazla kullanacağız. A P I sorgularından başka blockchain'de e, kontrata request atarken get fonksiyonlarını, view fonksiyonlarını çağırdığımız zaman useEffect çok kullandığımız bir hook olacaktır. E, aynı zamanda useEffect'in başka bir e, kullanımı da component will unmount hook'u e, ile aynı. Yani komponent unmount olduğu zaman çalıştırdığımız bir e, fonksiyon olacak bu. Bunu nasıl yapabiliriz? E, yapmamız gereken tek şey useEffect'ten bir fonksiyon dönmek. Yani fon- bu komponent yok olduğu zaman başka bir komponent, yani bu komponent artık e, sayfada görünmediği zaman e, bir e, fonksiyon çalışacak ve o çalışan fonksiyon return'e verdiğim, verdiğimiz fonksiyondur. Yine aynı şekilde e, bu value'dan da bağımlı bir şekilde çalışır bu e, use, e, useEffect'ten döndüğümüz fonksiyon. Dediğim gibi komponent ilk mount olduğunda ve unmount olduğunda e, olan eventleri triggerlamak için bir de e, herhangi bir değer değiştiği zaman bir fonksiyonu çalıştırmak istiyorsanız o, o zaman e, kullanabilirsiniz useEffect'i. E, üçüncü hook'umuz useMemo. UseMemo genelde performans için kullanacağınız bir şey. Bu da içerisine yine e, iki parametre alır. İlk çalıştırmak istediğiniz fonksiyon ve bu fonksiyon bir değer döner ve bu değer e, memo'nun değerine eşit olmuş olur. Yani e, memo'dan memo'nun içine verdiğiniz fonksiyon bir değişken dönmekte ve e, memo değeri, şu an buna atadığım değer herhangi bir isim olabilir, e, fark etmez. E, bu false değerini memo alır ve bu sadece bu işlem sadece bir kez gerçekleşir. E, eğer ben buna value verirsem value state her zaman değiştiği zaman tekrar e, memo'nun değeri güncellenir. Eğer kompleks işlemler görüyorsanız, çok fazla e, loop e, dönen fonksiyonlar çalıştırıyorsanız ve bu e, fonksiyonun e, komponenti çok yormasını istemiyorsanız use memo kullanabilirsiniz. E, Ve böylece performansı e, daha iyi yerlere getirebilirsiniz. E, şimdi ise useRef hakkında bahsetmek istiyorum. useRef'te sizin bir e, eleman seçmenizi e, yardımcı olan bir hook diyebiliriz aslında. Aynı zamanda e, state'ten bağımsız değişkenler tutmanızı ve onları güncellemenizi e, sa- güncellemenizi sağlar ve bir nevi aslında previous state tutma mantığını da useRef'lerle implement edebilirsiniz. Yani beş ona update'lendiği zaman e, useRef aslında e, component'e e, yani state, use state'teki gibi update olmadığı için eski değeri tutmuş olur bir nevi. Ama e, daha çok eleman seçiminde kullanacağız bunu. Eleman seçiminde kullanmak için, yani eleman seçiminden kastım document get element by I D e, metodunu biliyorsunuzdur JavaScript'te. Bunu e, bunun aynısıdır neredeyse. E, useRef'e başta null değeri verirseniz e, o bir e, yani başta ref current, ref'in içerisinde bir current bulunmakta. E, current property'si bulunmakta ve bu current property'si başta null olmuş olur. E, eğer hiçbir değer vermezseniz de undefined olur. Yani eleman seçecekseniz başta hiçbir değer vermemeniz de sıkıntı olmayacaktır. Fakat bazen TypeScript bununla ilgili hata vermekte. O yüzden null vermenizi öneririm başta. Ve bir eleman seçmek istiyorsanız da herhangi bir H T M L elemanına e, referansı paslayabilirsiniz prop olarak. Tüm e, H T M L elemanlarında zaten e, J S X içerisinde ref prop'u otomatik olarak gelmekte ve istediğiniz elemanı böylece seçebilirsiniz. E, burada aslında ne yapalım? Butona bastığımızda e, ref current'ı bastıralım. Bakalım ne olacak? Gördüğünüz gibi H bir elemanını printlemiş oldu bizim için. E, fakat ref kullanırken şöyle bir şeye dikkat etmemiz gerekmektedir. Başta dediğim gibi ref, referansın değeri e, null olacağı için bir fonksiyonu çalıştırmadan önce referansın değerinin aslında e, null olmadığını ya da işte referansın bir değeri olduğunu kontrol etmeniz gerekmektedir. E, çünkü değeri yoksa e, ref current null olduğu için ref current'tan sonra bir şeye ulaşmaya çalışırsanız hata vermiş olur size. E, o yüzden başta böyle bir şey yaparak eğer ref current'ınız yoksa direkt fonksiyondan returnlemenizi öneririm sizlere. E, ya da e, dediğim gibi useRef'in başka bir e, yöntem, başka bir kullanım alanı e, useState'ten e, bağımsız değişkenler tutmak, yani bu değer güncellendiği zaman komponent tekrar e, mount olmaz. E, yani previous state, e, eski state'i tutmanızı da sağlayabilir sizlere. E, şöyle yapalım. Eğer e, ya da diyelim ki bir fonksiyonu bir kere çalıştırmak istiyorsanız, işte istiyorsunuz ve e, bir kere çalıştıktan sonra bir daha çalışmasın diyorsunuz. O yüzden şöyle bir şey yapabilirsiniz. Ref current başta sıfır, e, ref current bir ise ya da bunu e, boolean'a çevirelim. Başta e, false olsun. Eğer true ise e, returnlesin, değilse e, Hello world bastırsın. E, şuradan referansı silelim. Referansın değeri değişmesin diye. Eğer ref current true ise returnleyecek. E, değilse ref current'ı da güncellememiz lazım. Tekrar true değerine. E, çalıştırıyoruz bir kere. Gördüğünüz gibi ikinci kez bastığımda artık çalışmadı. E, böylece state update yapmadan aslında e, bir değişkeni değiştirerek e, kullanmış oldum. E, ve e, fonksiyonun bir kere çalışmasını sağladım. E, son olarak e, use callback fonksiyonundan bahsetmek istiyorum. E, hook'undan daha doğrusu. Hook'lar da aslında bir fonksiyon ama e, React bunu e, hook olarak adlandırıyor. Use callback aslında use memo ile e, aynı işlemi görür neredeyse. Fakat burada tek fark, use memo değer dönerken use callback bize o değeri dönecek fonksiyonu e, dönmüş olur. Yani burada bir e, return false dediğim zaman, fonksiyonundan e, bir değer döndüğümüz zaman e, bu değer aslında ne zaman döner? E, function çalıştığı zaman döner. Yani ben function'ı çalıştırıp değerine bakarsam e, bana false döner. Yani buradan bu fonksiyondan use callback'in içine verdiğim birinci parametreden hangi değer dönüyorsa e, function'ı çalıştırdığımda da o değer döner ve e, bu use callback yine de bizim e, state update'lerini engellememizi sağlar. Yani her state update'lendiğinde bu fonksiyon çalışmayacak. Sadece belirli değerler değiştirdiğinde, değiştiğinde ya da boş yere verirsek sadece bir kere çalışacak. Ve böylece performansı daha da iyileştirmiş olacağız. Ee, bu kadar aslında use callback hakkında söylemek istediğim. Yine de buraya value verirseniz herhangi bir state update'i zaman, update'lendiği zaman e, bu fonksiyon tekrar çalışacak ve bu fonksiyonu bir yerde çağırırsanız size false değerini dönecek. Use memo'da ise direkt memo'nun değeri e, false olmuş oluyor. Yani memo'yu bir yerde kullanmak istiyorsanız çağırmanıza gerek yok. Direkt değişken olarak kullanabilirsiniz. Şimdi ise e, sizlere biraz daha custom hook'lardan bahsedip e, bu custom hook'ların nasıl yazıldığını anlatıp videoyu bitirmeyi planlıyorum. E, custom hook'lar bizim ne işimize yarar? Öncelikle ondan bahsedeyim. E, dediğim gibi e, ya bu videoda anlattığım hook'lar e, aslında bir functional component içerisinde ya da custom hook'un içerisinde yazılması gerekiyor. Eğer normal bir fonksiyon tanımlayıp onun içerisinde hook çağırmaya çalışırsak, e, useState çağırmaya çalışalım mesela. Burada bize hata verecektir. Bu hatanın sebebi de diyor ki işte siz e, hook kullanmaya çalıştınız ama hook'u çağırdığınız fonksiyon ne bir functional component ne de bir e, custom hook diyor. Custom hook'lar React'te use'la başlar. E, use test diyelim buna. E, gördüğünüz gibi error yok oldu. E, genelde custom hook'ları e, Komponentler içerisinde değil de e, source klasörünün içerisindeki hooks e, klasöründe oluşturmayı seviyorum ben. Klasör düzenine dikkat ederseniz çok daha kodunuz okun, okunaklı olacaktır ve daha sonra dosyalarınızı bulmak da kolaylaşacaktır. E, bu custom, yazacağımız custom hook'ta bir e, A P I'ye sorgu atıp oradan datayı çekeceğiz ve e, daha sonra o datayı state atacağız. E, çok da zor bir şey değil aslında. E, render kısmını şu anlık yapmayacağım. Zaten e, map fonksiyonunu kullanarak nasıl e, array e, list, nasıl array render edebileceğinizi zaten öğrenmişsinizdir. E, eğer bu konuda sıkıntılarınız varsa temel React kurslarından bir tanesini en azından orta seviyeye kadar getirmenizi dediğim gibi öneriyorum. E, şimdi nasıl yapalım? Bir tane hooks klasörü oluşturdum burada. Bunun içerisinde use random user diye bir e, dosya oluşturuyorum. E, ben genelde name export yapmayı seviyorum. Named exportlar daha sonra export, yani import default değil de e, süslü parantezler içerisinde e, importlanır. Yani export const use random user e, hook'umuzu oluşturduktan sonra biz bunu app nokta J S içerisinde e, use random user diyerek e, import ediyoruz ve gördüğünüz gibi süslü parantez içerisinde auto import sağlanmış oldu. E, şimdi yapmamız gereken şey e, A P I'ye sorgu atmak ve bu sorgudan dönen response'ı e, state'e atmak daha sonra. E, öncelikle bir state oluşturalım. Set state diyelim buna ismini. E, baştaki değeri boş bir obje olsun ya da null olabilir. Ben null kullanmayı genelde seviyorum fakat daha sonra e, bunu handle etmesi biraz zorlaşabiliyor. E, kullandığınız yerlerde e, eğer bir property'ye ulaşmaya çalışıyorsanız dikkatli olmanız gerekmektedir. Öbür, eğer dikkat etmezseniz React crash verip beyaz ekran gösterecektir sizlere. Dediğim gibi A P I sorgularını useEffect içerisinde kullanmak sizin için çok daha mantıklı olacaktır. Çünkü bu fonksiyon bir kez çağrılır ve siz de aslında A P I sorgusunu bir kez atmayı tercih edersiniz. Aynı zamanda blockchain ile de iletişim kurarken e, kontrat fonksiyonu bir kere çağırmak hem R P C'yi az yoracaktır hem de e, sizin application'ınızın performansını yükseltecektir. E, Custom hook'tan istediğimiz değer istediğimiz değerleri e, dönebiliriz. Burada normal değer dönüp e, app nokta J S tarafında const state diye e, buna eşit diyebiliriz. Ya da e, bunu direkt değişkeni at, e, Buradan returnlemek istiyorsak süslü parantezler içerisinde de returnleyebiliriz. Daha sonra burada kullanırken zaten S yazdığımızda gördüğünüz gibi state autocomplete çıkmış oldu bizim için. Ee, hook'ların içerisinde istediğiniz parametreleri gönderip orada da burada da kullanabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. Ee, bu seferlik gerek yok bizim için. Ee, bu A P I'ye sorgu atıp buradan datayı çekip sadece state'e eklemem gerekiyor. Yapmam gereken şey bu. Fetch A P I'yi kullanacağım ben. Ee, Fetch A P I nasıl çalışıyor? Ee, buna da bakmak için Fetch A P I'nin dokümantasyonunu kullanabilirsiniz. Ee, şöyle örnekte vermiş size zaten bir tek U R L vermeniz içerisinde yeterli olacaktır. Daha sonra response'ı da response JSON'a çevirebilirsiniz. Hatta direkt bunu kopyalayabiliriz. Ee, şuradan fetch'i buraya atalım. U R L'imizi de alalım buradan. Ee, const result demiştik buna. Ee, şöyle fetch bize aslında bir e, promise döner. Biz bunu e, hadi bu şekilde yapmayalım da şöyle yapalım. Şimdi promise'leri bildiğiniz gibi await dememiz lazım. Ee, bunu nokta then'le de yapabilirsiniz ama e, await daha çok kullanılmakta son zamanlarda. Onunla da örneğini göstereyim size. Burada e, belki then'le verilmiş olabilir ama e, aynı mantık. Sadece e, burada nasıl bir yol izlediğimizi göstereceğim sizlere. Şimdi as, e, promise'leri beklememiz için e, ve await kullanmamız için e, bir asenkron fonksiyona ihtiyacımız var. Şimdi await'i ben düz burada kullanmaya çalışırsam bana e, hata verecektir. Çünkü e, asenkron olmayan bir fonksiyonun içerisinde ben bir e, await kullanmış oldum. E, bunu nasıl önleyebiliriz? E, bir asenkron fonksiyon tanımlayalım fn diye. Yazamadım. Ve e, bu await'i asenkron fonksiyonun içine alalım. Daha sonra fonksiyonu çağıralım. E, bu result bize ne döner? Öncelikle ona bakalım. E, bize bir e, response dönüyor ve biz bu response'ı JSON'a çevirmemiz lazım. E, JSON'ımızda result nokta json metodunu kullanarak e, bu dosyanın döndüğü değere bakabiliriz. Bu JSON'da bir e, promise dönüyordur. Çünkü bize e, promise çıktısı verdi konsolda. E, promise ise bizim bunu await dememiz lazım dediğim gibi ve await dediğimiz zaman bize bir e, A P I sorgusu döndü. Gördüğünüz gibi info ve results olarak değerimiz bize gelmiş oldu. E, set state'i kullanarak state'imizi güncelleyelim. JSON nokta results diyelim. App J S'imizin içerisinde use random user diyerek bu hook'umuzu çağırıyoruz ve hook'un içerisindeki state e, değişkenine ulaşıyoruz. Buradan da isterseniz e, loglayıp e, state'in buraya gelip gelmediğine bakabiliriz. E, gördüğünüz gibi state değeri güncelleniyor ve buraya düşmüş oluyor. E, eğer state değerini de bastırmak istiyorsanız state'i burada kullanabilirsiniz. E, ekran içerisinde e, görüntü sağlamak için, render etmek için state'in değerini. State nokta email diyelim mesela. Şimdi başta e, anlattığım gibi use random user içerisindeki use state'imiz baştaki değeri null. O yüzden ilk başta gördüğünüz gibi e, null değerini okuyamadığı için hata veriyor. Bunu engellemenin iki yolu var. Ya state e, soru koyar, soru işareti koyarak optional, optional chain, chaining yaparsınız ve state değeri undefined ise bundan sonrasını e, execute etmez kodunuz. Bu bundle size'ı biraz artırabilir ama e, çok kullanacağınız bir şey olacaktır ileride. O yüzden e, dikkate alırsanız güzel olur sizin için. E, bu hatayı çözmedi sanırım. Çünkü şöyle bir şey var. Başta e, biz state'i results'a eşitliyorduk ama aslında results bize bir array döner. O yüzden e, array'in sıfırıncı elemanına ulaşırsak bize ilk e, user'ı vermiş olacaktır. E, burada yine aynı mantıkla state başta olmadığı için gördüğünüz gibi yine null hatası veriyor. Bunu biz optional chaining ile yaparsak e, kolaylaşır. E, bunu şöyle de yapabiliriz. State varsa e, varsa ve yani null değilse, false değer değilse state email'ı bastır diye de print diyebiliriz. Ya da use memo kullanarak daha biraz daha fazla performans istiyorsak state her güncellendiğinde e, render email değişkenine e, eğer state yoksa return null der e, ve hiçbir şey render etmez. Değilse e, state nokta email'i returnler ve biz bu render email'i burada kullanabiliriz. E, gördüğünüz gibi email gelmiş oldu her seferinde. E, eğer bunu use callback de yapsaydık nasıl olurdu? Bir de ona bakalım. Render email burada koyduğumuz zaman gördüğünüz gibi "functions are not valid as a React child" diyor. Yani React içerisinde e, functionlar bir e, component olarak çıkmazlar. O yüzden warning verir size. Bu e, fonksiyonu çağırırsak bize e, memoize olunmuş e, değeri dönmüş, e, değeri döner ve performans da birazcık update'lenmiş olur böylece. Yani buradaki state update'inde de bu fonksiyon çalışmaz mesela. Sadece state güncellendiğinde fonksiyon çalışır. Bu fonksiyonu normal bir şekilde tanımlasaydım da yine de aynı bir işlemi aynı işlemi yapacaktı bizim için ve tekrar render email'i burada çağırdığım zaman bize bir email verecekti. Ee, ancak e, dediğim gibi performans açısından e, bu daha sağlıklı olabilir. E, use effect ve use e, callback ve use memo kullanırsanız sizin için daha sağlıklı olabilir. E, custom hook'lar hakkında aslında söyleyeceğim bu kadar. İçine parametre atıp da e, bir örnek gösterebilirim belki ama çok gerek olacağını düşünmüyorum. Zaten e, mantığı anlamışsınızdır. Bunun için istediğiniz gibi parametre gönderip o parametreyi burada kullanarak daha da değişik şeyler yapabilirsiniz. E, biz bu baştaki hook'ları gösterme amacım şuydu. E, diğer videolarda e, bu hook'ları çok fazla kullanacağız ve hook'lara hakim olmanız bence sizin için çok önemli bir e, faktör. E, mantığı anlamanız için. E, bu videoluk büyük ihtimalle bahsedeceğim başka bir şey yok. E, use state, use effect, e, use callback, use memo ve use ref hooklarından bahsettim. E, ve bir tane de custom hook yazmayı gösterdim. E, sanırım bu kadardı bu videoluk. E, diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.